Arkadaşlar merhaba, herkese selam. Ben Hanife Taşlı, 9 Eylül Üniversitesi sınıf öğretmenliğinden geçtiğimiz dönem 2025'te yani mezun oldum. AGS'ye girdiğimde de AGS'de Türkiye genelinde 28. sınıf öğretmenliği kendi alanımdaysa 83. oldum. Bugün de sizlere bahsetmek istediğim konu tarih nasıl çalışılır? Hem KPSS hem AGS hem de YKS için biraz size bunlardan bahsetmek istiyorum. Çünkü tarih hem çalışması çok zor bir ders, hem uzun vade isteyen bir ders, hem de yadsınamayacağımız kadar soru sayısı olan, bizde kritik bir öneme sahip olan bir ders. O yüzden bugün tarih nasıl çalışılır, ben neler yaptım onlardan bahsedeceğiz. Bana da bu konuyla ilgili çok soru geldi. Hocam işte ben şu hocayla başladım ama tek bir hoca yeterli mi, hangi kaynakları çözmeliyim, tekrarları nasıl yapmalıyım şeklinde. İlk olarak şundan bahsedelim. KPSS'de 27 soru çıkıyor tarihte, AGS'de 10 soru çıkıyor. YKS'nin de TYT kısmında 5, AYT kısmında 10 soru çıkıyor diye biliyorum ben. Hiçbir şekilde yani aman tarihte olmasa ne olur diyemeyiz yani şu an. O yüzden buna başlayacağız ve çalışacağız. Benim bununla ilgili bir isyanım vardı kendim çalışırken. Çünkü çalışıyorum, çalışıyorum. Yani tam bir kazan yani tarih bitmiyor. Bununla ilgili bir isyanım vardı böyle çalışırken. Arada ben kendimi videoya çekiyordum. Onu da buraya eklemeyi düşünüyorum. Hatta o kesiti.
Sen koskoca tarih. Tövbeler olsun ya, yazının icadından bu yana geçmiş 2000 yıl, ben ne yapayım yani? Neyse çalışacağım. Çalışmayacağım sanma. Çalışacağım seni.
Ama dedim ben sana çalışacağım, bırakmayacağım seni. Ve ben tarihte 9 yanlış, bir doğru yaptım AGS'de 10 soruda. O bir yanlışım da soruyu anlamamışım yani. Ama sonuç olarak hani bilgisizlikten değil de anlamadığımdan gitti. Ama sonuç olarak da gitti yani. Bakın ÖSYM kalemim de burada. Şu an elime o geldi. <laughs> Onu aldım. Şimdi ilk olarak bir derste başarılı olmak için A, B, C dersi fark etmeksizin söylüyorum bunu. Dersi bir ilgi merkezi, bir cazibe merkezi gibi görmemiz gerekiyor. Yani o ders işlenmemiş bir mücevher gibi, cevher gibi düşünmemiz gerekiyor. Çünkü o zaman ona bir ilgi duyarsınız, bir sevgi duyarsanız, bir ihtiyaç duyarsanız onu öğrenmeniz çok daha kolaylaşıyor. Şöyle düşünün. Yani ben tarihi seviyordum açıkçası. Kendi kafamda tarih öğrenmek istiyordum. Ne, nerede, ne zaman olmuş, hangi bu süreçlere nasıl gelinmiş, bir imparatorluk nasıl kurulup yıkılmış. Bunu kendim merak ediyordum ama bunu merak etmeyin. Aman bana ne yani benim şu an bir sürü derdim var. Bu imparatorluk kurulup yıkılmış zaten deyip de haklı bir isyan gösteren, sadece sınav oldu, sınavda çıktığı için tarih çalışan arkadaşlarım da var. Çok haklı.
Çok haklılar. Bu yüzden de şöyle düşünün. O ders sizi şuradaysanız şuraya taşıyacak. Yani çok değerli, tarih X faktörlerden bir tanesi. O yüzden ona biraz köprüyü geçme muhabbeti gibi, hani şu sınavı geçene kadar ona biraz özel ve iyi olduğunu hissettirin ki o da size karşılık versin. Dediğim gibi zaten her zaman şunu söylüyorum. Bir derse çalışırsanız o dersten karşılığını alırsınız şeklinde hep söylüyorum bunu. O yüzden o dersi bir ilgi, cazibe merkezi haline getirin. Ya acaba ne oldu? Acaba şöyle mi böyle mi? Sonra mecburen biraz ezber bir dersmiş gibi tarih lanse ediliyor ki yer yer öyle. Ama ezber çabuk unutulur dediğim gibi. Tekrara da çok muhtaçtır ezber. Sürekli kısa bellekte tutmak gerekir. Bunu biraz daha uzun belleğe atmak için genelde o ezber kısımlarını, savaş olur, padişah olur, onların yaptıkları, işte imzalanan antlaşmalar olur. Şunları hayatınızla bir bağdaştırın. Hani ben olsam böyle mi yapardım? İşte Fatih Sultan Mehmet böyle yapmış. Kardeş katlini işte fermanlaştırmış. Yavuz Sultan Selim babasına karşı tahta çıkmış mesela. Ya da işte bir Fetret devri var. İşte Çelebi Mehmet çıkmış falan. Hani yanlış hatırlıyor olabilirim bunları. Şu an konu bilgi değil. Ders gibi değil. Tamamen yöntem veriyorum. Ben olsam böyle mi yapardım ya? İşte gerçekten de kardeş katlini yasal hale getirebilir miydim ya? Ya bu antlaşmayla sen Kırım'ı nasıl kaybedersin ya falan diye kendimi o işin içine sokuyordum ve kendim olsam ne yapardım ama bunlar böyle yapmış diye akılda kalıcılığını bir artırıyordum. Sonrasında mesela ritimli söyleyişler buluyordum kendime. İşte diyordum ki yani işte yani onu şu an bulamıyorum ama yani bir cümleyi, bir ezber cümleyi ritimli bir şarkıymış gibi okuyordum. Bu süreçte de daha çok aklımda kalıyordu. Daha sonrasında notlar almak. Burada çok etkili oluyor. Yani bir tarihte kısa kısa not almak, kısa kısa bir şeylerden akılda kalıcı, çağrıştırıcı, küçük kısa postitlere falan not alıp yapıştırmak, gelip geçerken okumak çok etkili oluyordu. Ve de bu arada okuma, yani yeni bir konuyu öğrenme derken de hep yatmadan önce ve sabah uyandığınızda genelde bu saatlerde, yani uyan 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 Yani genelde bu saatlerde uyumadan önce ve uyandıktan sonra bir şeyler okumak sizin aklınıza daha çok kalır. Yani gün içindekiler biraz daha çabuk unutulur. İlk ve son etkisi de diyebiliriz buna yani.
Daha sonrasında hocalar ve kitaplara gelecek olursak, ben tarihe, yani tarih öğrenmek, çalışmak dediğimizde aklımıza gelen ilk kişi genelde Ramazan Yetkin olurdu. Ve ben Ramazan Yetkin'le başladım. Gerçekten bu işi hiç bilmiyorsanız, sevmiyorsanız, ki ben sayısal öğrencisiydim, tarihle biraz sevsem, ilgi duysam bile aram açıktı yani ders olarak. Bir temelim yoktu. Hiçbir temeliniz yoksa o hoca, yani Ramazan Yetkin size gerçekten bu dersi sevdiriyor. Bu dersin detaylarının içine sokuyor, yaşatıyor size.
Peki hocam bu videolarınızı kimler seyretmeli? Sıfırlar. Sıfır ne demek? Hocam benim hiç tarih bilgim yok. Bir 1453'ü biliyorum, o da Kırım'ın fethi. Bak adam İstanbul'un fethi bile demiyor.
Ama bu arada da sizden de bir karşılık bekliyor. Yani o da diyor ki her zaman siz zaten çalışırsınız. Çalışırsanız kazanırsınız. Hep KPSS üzerinden verdiği bir örnek vardır. Bu çok zeki olanların değil, çok çalışanların kazandığı bir sınav diye. Ben de hep buna katılırım yani. Ben bu sene bunu gördüğümü söyleyebilirim. Ne kadar çalıştıysam o kadar karşılığını aldım. Ramazan Yetkin'le başladım. Ben onun 96 videoluk bir oynatma listesi vardı YouTube'da. Onu izledim. Onun ders notunu aldım. Zaten ders notunda yazan her şey tahtada yazıyor. Onun tahtadan yazdıklarını işte ders notundan takip ettikten sonra konu bitiyordu. Ben konuyu tekrar kendim çalışıyordum. Okuyarak, sesli tekrarlar yaparak. Mesela sesinizi telefona kaydedip tekrar dinlediğinizde de yani kendi duyu organlarınızı ve kendinizi işin içine ne kadar koyarsınız konuyu veya akılda kalıcılığı artırmanız o kadar da kolay oluyor. Böyle trikler yapıyordum. Kendi kendime sesli tekrarlar yapıyordum. Daha sonrasında Ramazan Yetkin'in soru bankasından konu testlerini çözüyordum. Bir de ben de PGM'in beşli miydi bilmiyorum ama genel kültür, genel yetenek seti almıştım. Oradan tarih konu testlerini çözüyordum. Birkaç testte bırakıyordum sonrakilerde tekrar çözerim, tekrar ederken diye. Bu şekilde ben süreci ilerlettim. Konu çalış, tekrar et. Birkaç konu geçsin, baştan tekrar et. Tarih bir kere bir hafta çalışmayayım da, 2 hafta çalışmayayım da sonra bakayım diyebileceğiniz bir ders değil. Tarihi asla sona bırakmayın. Ben başta şöyle düşünüyordum. Hani Ocak'tan sonra, Mart'tan sonra çalışırım, ezberleyip girerim. Böyle bir hataya düşmeyin. Ben bundan son anda kurtuldum. Ben Kasım'da çalışırken, Kasım'da bizim geçen yıl müfredatımız ve sınav sistemimiz değişti. Yani biz KPSS yerine AGS'ye gireceğimizi öğrendiğimizde ben bari tarih, coğrafya çalışayım. En azından onların çıkacağı kesin gözüyle bakıp tarih, coğrafya çalışmaya başlamıştım. Ve öyleyken de benim tarihi bitirmem neredeyse Mart sonu, Nisan başı, tam hatırlayamıyorum ne zaman bitirdim ama tekrarlarımla beraber sınava kadar gitmişti. Hatta sınav öncesinde falan sürekli tarih çalışmaya çalışıyordum. Ya şu da çıkarsa ya bu da çıkarsa diye.
O yüzden ne kadar erken başlarsanız, bence en erken başlanması gereken derslerden bir tanesi tarih. Çok tekrar edilmesi gerekiyor. Hem düzenli tekrar hem çok tekrar edilmesi gerekiyor. Daha sonrasında ben Ramazan Yetkin'in videolarını bitirip soru bankasını çözdükten sonra da ek bir soru bankası olarak Ahmet Uğur Karakuza'nın ben aslında Ahenk serisinden bir kitap sipariş etmiştim. Ama bana gönderdiklerinde Atölye serisinden bir kitap geldi. Mavi bir kitap böyle. İçerisinde sorular 12 soruluk testler ve video çözümlü. Yani Ahmet Hoca'yı QR kodu okuttuğunuzda Ahmet Hoca soruları çözüyordu. Bu bana çok iyi geldi. Ben Ahmet Hoca'yı o şekilde tanıdım. Daha öncesinde kendim bilmiyordum. Sonra onun YouTube'daki videolarını da yetişebildiğim kadar izlemeye başladım ikinci bir hoca olarak. Zaten hani Ramazan Hoca'dan dinlemiştim. Farklı bir bakış açısı olsun diye Ahmet Hoca'ya da geçtim tekrar videolarımda. Eksik olduğunu düşündüğüm videoları falan ondan açıyordum. Ve de o da böyle espritüel bir hoca. Daha kısa videoları Ramazan Hoca'ya göre. Ramazan Hoca genelde 50 dakikadan 1 saatten aşağı video çok koymuyor. Bu biraz daha Ahmet Hoca da yarım saatlik videolar şeklinde. Bir de o sıralar benim karşıma sorularla genel tekrar şeklinde İsmail Adıgüzel Hoca'nın işte Tarihin Pusulası serisi çıkmıştı. O da çok yararlandım. Ben ondan okula giderken, otobüste, işte bir hazırlanırken bir şeye sürekli onu dinliyordum. Yemek yerken, kahvaltı ederken çok işime yaradı sorularla genel tekrar. Ondan da böyle işte sağa sola çıkan oklarla soru üzerinden genel tekrar yapıyor. Şıklar üzerinden tekrar yapıyor. Şıkları açıklıyor. O yüzden ondan da çok memnun kalmıştım. Bir de bana böyle yargı kitap evinden sipariş verdiğimde bana geçmiş senenin yani 2024 KPSS'nin konu anlatımlı Mehmet Celal Özyıldız kitabı gelmişti. Hediye olarak gelmişti. O da benim çok işime yaradı. Ben tekrar yaparken sene sonu böyle Mayıs, Haziran başlarında falan sürekli ondan okuyordum. Yani konu tekrarını. Sonra gidip Ahmet Uğur Karakuza Hoca'nın kitabını çözüyordum. Pegem'den kalan kısmı çözüyordum. Yine böyle Mehmet Celal Hoca'nın konu anlatımlı kitabının sonunda konu testleri oluyordu. Boşluk doldurmalar oluyordu. Onları dolduruyordum. Bu şekilde pekiştirmiş oldum ben. Dediğim gibi sevdiğinizde, ilgi duyduğunuzda akılda kalıcılığı çok da artıyor. Onu önemsediğinizde ders onu hissediyor arkadaşlar. Gerçekten bakış açınız çok önemli burada. Kendinizi hiçbir şekilde yapamama şartlamayın hiçbir derste. Özellikle tarihte. Çünkü tarih, belki matematiği yapamayabilirsiniz. Hani bağ kurmak, işlem yapmak her şeyi zorlaştırabilir ki matematik de aslında çok dönüt alabileceğiniz bir derste çalıştığınızda. Belki onda zorlanabilirsiniz. Belki Türkçe'de farklı anlamlar çıkarıyorsunuzdur paragraftan. Sizin çıkardığınız anlamla sorunun anlamı örtüşmüyordur. Belki onda karşılık alamayabilirsiniz. Onda bunda karşılık alamayabilirsiniz ama tarih gerçekten de net yani. Eni sonu belli bir ders. Biraz ezbermiş gibi dursa da aslında çok mantığınıza oturtarak çalıştığınızda uzun vadede size bu genel kültür katacak bir ders.
Bu yüzden kendinizi yapmaya odakladığınızda ve ona göre çalıştığınızda sonucunu alacaksınız. Bu şekilde sürekli tekrar ederek, sürekli konu çalışarak, hiçbir şekilde ona arka planda olduğunu hissettirmeyerek, kendinize de bu doğrultuda şartlayarak başarılı olacağınıza inanıyorum. Umarım çok çok faydalı olur bu video sizin için. Hepinize çok çok başarılar diliyorum. Kanalıma abone olup videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Herkese başarılar.